Merhaba, ben Müjgan Çetin. Yenilikçi yöntemlerle verimlilik için İş Etüdü isimli bu eğitimi sizler için hazırladım. Peki amacım neydi? Bunu niçin sizlerin izlemesini istiyorum? Çünkü korona sonrası verimlilik çok daha önemli hale geldi korona öncesine göre. Artık yenilikçi yaklaşımlarla dünyaya bakmamız, üretim tesislerimize bakmamız, yaptığımız işlere bakmamız gerekiyor. Peki bu eğitimde sizler neler öğreneceksiniz? Verimlilik ve etkinlik kavramlarını öğreneceksiniz ve bu konudaki yenilikçi yaklaşımları öğreneceksiniz. İyileştirme ve maliyet azaltma fırsatları nerededir? Bunu öğreneceksiniz. Peki verimlilik alanlarını nasıl buluruz? Yenilikçi yaklaşımlarla bu alanları nasıl hayata geçiririz? Bunları öğreneceksiniz. Hiç yatırım yapmadan ve çok az yatırım ile verimlilik nasıl arttırılır? Bunu çok önemsiyorum. Hiç yatırım yapmadan veya çok az yatırım ile verimlilik alanları nasıl bulunur? Bu konuda bilgiler alacaksınız. Peki benim dengelenmiş kadro hesabım nedir? Bu yeni ortamda artan, azalan, değişen taleplere göre dengelenmiş, verimliliği sağlanmış kadroyu nasıl hesaplayacağım? İşte bu eğitimde bunları da size anlatmak istiyorum. Peki ölçtünüz. Bu ölçtüğünüz zamanı nasıl bir standart zaman olarak kullanacaksınız? Yine bu eğitimde bunları bulacaksınız. Yorgunluk toleransı nedir? Tempo nasıl takdir edilir? Verimliliği nasıl ölçerim, değerlendiririm? Bütün bu kavramların hepsi bu eğitimin içerisinde detaylı olarak anlatılıyor. Lütfen izleyin ve bu konularda kendinizi yeni dünyaya hazırlayın. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.